Merhaba arkadaşlar, bambaşka bir videoyla daha sizlerleyim. Şimdi ne yapacağız? Sizlere birkaç sorum olacak. İnşallah onları cevaplayacaksınız. Nasıl yapalım? Başlayalım isterseniz. Sizlere hamile lepis, lepisteslerimi hamile mi diye soracağım daha doğrusu. Hamile değiller büyük. Ya hamile mi hamile mi bilmiyorum tam olarak. Sizlere soracağım. Ee, eğer hamileyseler yorumlara hamile yazarsanız aşırı sevinirim. Ee, durun bir dakika, ayarlayamadım. Şimdi bir dakika, hamile hangisiydi o hamile olduğunu zannettiğim? Hangisiydi? Hangisiydi? Ona biraz bakayım. Şu olması lazım. Evet şu. Arkadaşlar bu lepistes sizce hamile mi? Odaklayamıyorum arkadaşlar. Kamera aşırı şey. Bir dakika. Durdurup şey yap, e, size göstereceğim, bir dakika durdurmam gerek. Arkadaşlar bu telefonun kamerası biraz kötü. Kusura bakmayın. İdare edeceğiz artık. Çünkü öteki telefonum <laughs> şarjı bitti. Videoyu çekemedim. Bunlar da sanki yavrulayacak gibi geliyor. Aa, bir tanesi arkadaşlar şu. Şurada gördüğünüz motorun altında. Bana hamile gibi geldi ama. Sanki hamile. Ötekisi hangisi? Eğer hamile ise o birinci olsun. Bu bir adı numara koyalım. O bir numara olsun. Kaçtı şu an şurada bakın. Bu bir numara olsun. İkincisi de şu arkadaşlar. Bir de bu hamile mi diye. Şu, bu da iki numara olsun arkadaşlar. Sizce bu hamile mi arkadaşlar? Bu iki numaralı olsun. Dört aylıklar arkadaşlar. Onlara ona göre cevaplayın. Başka var mı? Birkaç tane daha var ama. Kusura bakmayın, şu an onları gösteremiyorum. Göremiyorum çünkü. Onlardan, onlar hakkında bana bilgi verirseniz çok sevinirim. Sizleri karıya yeni bir yer yaptık. La salyangoz bakın. Adi salyangoz çıkmış oraya. Arkadaşlar bir de çok üzücü bir, e, bir şey oldu. Ne oldu diye soracaksınız. Bizim efkarlımız arkadaşlar vefat etti. Komando çöpçümüz öldü arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hayat gelip geçici. Yolumuza bakmak zorundayız. Burada ne oldu lan öyle? Motor, motoru bu şekilde bu şekilde bir düzene koydum. Hava atıyor arkadaşlar artık. Şelaleyi kaldırdık. Tetraları da şuraya koydum. Arkadaşlar çöpçümüzün ölme sebebi sanki bana açlık gibi geldi ama bilmiyorum yine de. Çünkü lepistesler daha aşağı inmeden yemi bitiriyorlar. Yani hepsi buraya toplandı gördüğünüz üzere.
Ee, arkadaşlar size bir bilgi vereyim ben de. Benden olsun bu da. Arkadaşlar hani e, e, pet shoplarda genelde akvaryuma vurduğunuzda bütün balıklar takip eder sizin elinizi. Bilirsiniz yani. Çok hoşunuza gider de almak istersiniz hatta balık. İşte bunun sebebi ne? Çünkü balıklar oraya e, adapte olmuştur. Strese, stres yaşamıyordur şu an o, yani orada. Strese girdiğini eğer akvaryumunuza geldiğinde bir iki hafta içinde sizi takip etmiyorsa veya nasıl diyeyim kolay kolay yem yemiyorsa, lepisteslerin gözü kararıyorsa buradan anlayabilirsiniz. Arkadaşlar işte ya bazı pet shopçular şey yapıyor. Ee, nasıl diyeyim? Gözü sakat balığı veriyorlar. Misal benim şurada bir tane var. Benim kendi yavrum. Şurada hemen şu üstteki şu ikinci vuruyor. Ama hiçbir sağlık sorunu yok. Sadece o göz sorunu. Tek gözü. Ama iyi yani, hiç yemiyor mu? Yiyor. Dişi o da zaten. Hiçbir sıkıntısı yok akvaryumda. Arkadaşlar şu hamile dediğim. Siz onları bir incelerseniz lütfen bana yazarsanız aşırı sevinirim. Beni çok mutlu etmiş, etmiş olursunuz. Dilim takıldı. Çöpçüye çok üzüldüm arkadaşlar. Şimdilik videoyu durduracağım. Sizleri yukarıda e, salyangoz üretimhanem yaptık. Üretimhanesi yaptık. Süperlerini yolladık. Lepisteslerin midelerine. Belki daha çabuk büyümeye teşvik etmek için veya daha çok boyatmaları için, en azından sağlıklı olmaları için, boylandırmak için yaptığım bir şey, teşvik şeydi. E, eylemdi şu anki. Şimdi sizi yukarı götüreceğim. Lütfen izlemede kalın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Yorumlara yazmayı unutmayın. E, lütfen unutmayın. Şu an saat kaç bakayım? Saat on bir kırk bir. Siz bunu en az bir beş civarı falan izliyor olacaksınız. Beni izlemeyi unutmayın. Her zaman takipte kalın arkadaşlar. Şimdi yukarı gidiyoruz sizlerle. Arkadaşlar evet. Devam ediyoruz. Ee, size salyangozları göstereceğim. Şimdi bakın. Ee, kaç elma salyangozu var derseniz en az bir elli elliden bile fazla olabilir. altmış tane şu an kayıpsız elma salyangozumuz var. Marullarla besleyin arkadaşlar bana kalırsa. Dip yemi de attım ama ben. Ee, nasıl yapsak bilmiyorum. Şu şekildeler. Eğer lepisteslerimiz yavrularsa, eğer hamileyseler gördüğünüz gibi siyah şeyleri buraya koyduk. Neydi bunun adı? Adını unuttum. Ee, burada kalır, kalacaklar inşallah. Ee, bu şekilde.
Ee, arkadaşlar çöpçümüz nerede? Arkadaşlar çöpçümüz gördüğünüz gibi şurada. Yani dışarı atsam nasıl yapsam bilemedim. Astronotları etle aşırı beslemek istemedim. Astronotları atmadım. Ben de en azından salyangozlar daha yavru. Adi salyangozlar da var arada. Onlar da inşallah büyür burada. Şunlar damızlık boş şu anda zaten. Gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz çünkü aşırı ışık vuruyor. Burası güzel böyle. Arkadaşlar yavruluğumuz burada. Isıtıcıyı akvaryumdan çıkardık. Bizim büyük balıklar çok vurdu ısıtıcıya. Isıtıcıyla o ısıtıcıyı çıkardık. Paku ısıtıcısız alışacak işte oraya inşallah. Şimdi birkaç tane sürprizi var bu fanusunda. Fanusu buraya getirdik. Arkadaşlar koku yapıyorum. Ben maruldan dolayı biraz koku sorunumuz var. O yüzden burası güzel onlar için. Güzel bir yer. İçinde dört tane beş tane de salyangoz var şunda. Şu anki durumumuz böyle arkadaşlar. Ee, ben bir şey daha söyleyecektim. Ne söyleyeceğimi unuttum şu anda. Unuttum arkadaşlar. Size adi salyangozlarımı aldığım yeri göstereyim. Arkadaşlar buradan aldım. Gördüğünüz gibi şurası karşısı bataklık. Bataklıktan aldım. Kenarlarda geziyorlar zaten. Kurbağa deresi gibi bir yer arkadaşlar. Şöyle. İribaşları da buradan bulmuştum. İribaşların hepsi astronotların midesinde fok oldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle yakın çekim alabilir miyim bakayım. Bir dakika arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Neler var burada? Şu kenara doğru bir giriş yapalım. Şurada bir tane var. Şuralarda var. Arkadaşlar hep dağınık gezdikleri için. Ha bak şuraya koloni gibi kurulmuşlar. Bazı arkadaşlarım yumurtadan çık- e, inşallah çıkarlar yazmışlar. Ee, çok sevindim arkadaşlar. Ee, arkadaşımızın adı Üretimhanem. Lütfen onun kanalına abone olun. Yani bazı dublajları falan var. Yine eğlenceli videoları var. Size tavsiye ederim. Lütfen onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, benden bu kadar arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bugün. Ee, video like atıp kanala, kanala abone olabilirsiniz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bildirimleri açın, takipte kalın. Bu devam arkadaşlar. Tatil değil, eğitim dedikleri gibi.
Eğitimimizi yapıyoruz. Eğitimimizi alıyoruz. Tatil değil. Ee, tatilde, e, eğitimde de boş zamanımızda da hobi, hobi ediniyoruz. Kitap ok kitap okuyoruz. Faydalı işlere beynimizi yoruyoruz. Bu şekilde davranan arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum ben de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.